Bak bugün çok önemli bir şey konuşacağız seninle. Çünkü piyasada herkes kazanmanın peşinde. Ama çoğu fark etmeden kendi parasını kendi batırıyor. Hani böyle ya ben nerede hata yapıyorum dediğin anlar olur ya. İşte o hataların çoğu aslında çok sessiz geliyor. Gel bugün şu sessiz hataları beraber masaya yatıralım seninle. Bunları bilirsen gerçekten oyunu kendi lehine çevirebilirsin. Gelelim birinci tuzağımıza. Tüyo peşinde koşmak. Şimdi dürüst olalım dostum. Hepimiz bir dönem abi bir hisse söylersen kafasına girdik. Sanki birisinin elinde büyülü bir liste vardı. O da oradan bize tek tek söylüyormuş gibi. Ama gerçek şu. Sana tüyo veren kişi zaten senden önce o malı almıştır. Ve senden sonra da satacaktır. Emin ol, parayı o kazanacak, sen arada kalacaksın. Sana kalitesi tartışılır bir çorba kaşığı uzatıyorlar düşün. Sen de diyorsun ki abi güzelmiş herhalde. Ama o çorba aslında başkasının yemeğinden eksilen bir malzeme. Ez cümle diyelim ki seni zengin etmez bak. Tüyolar seni zengin etmez ama başkasının çıkış kapısı olabilir. Gelelim ikinci tuzağımıza. Telegram ve WhatsApp grupları. Bak bu grupları bir açıyorsun. Herkes inanılmaz özgüvenli. Uçacak, kaçacak, patlayacak, yarın tavan olacak. Ama kimse şunu demiyor. Kardeşim biz burada niye varız? Bu grupların yüzde doksanında mantık şu. Biri toplar, topluluğu gaza getirir, topluluk girer, fiyat yükselir, o kişi satar, mal tuzla buz olur, çöker. Şimdi grupların amacı bilgi paylaşmak değil, psikolojik baskı yaratmak aslında. Sürü psikolojisinde kapılırsan sürünün gittiği yere değil, sürüyü gidenin cebine çalışırsın kardeşim. Bunu da aklından çıkartma sakın. Gel gelelim üçüncü tuzağa. Trendin tepesinde almak. En tehlikeli hangisi biliyor musun kardeşim? Bir hissede yirmi günde yüzde altmış yükseliş görmüş. Arkadaşlarınla konuşuyor. Sonra diyorsun ki ulan ben de kaçırmayayım bari bu mala ben de gireyim. İşte o an genelde filmi geri sarıyoruz hemen hemen. Çünkü trendin tepesinde alım yapmak düğün bitmişken salona girmek gibi bir şey kardeşim. Masa toplanmış, pasta yemiş, sen daha yeni oynamaya girmeye çalışıyorsun. Olur mu sence böyle bir şey? Olmaz. O yüzden bir şey konuşulmaya başladıysa genelde o iş çoktan bitmiştir. Geçmişler olsun. Dördüncü tuzağımız duygusal alım satım. Küçük yatırımcıyı bitiren şey bilgi eksikliği değil, duygu fazlalığı kardeşim. Bunu unutma. Fiyat düşünce korkuyoruz. Fiyat yükselince açgözlü oluyoruz. Yorumlarda bir iki kişi yazınca gaza geliyoruz. Sonra bakıyoruz ki alınan kararların hepsi duygusal aslında. Hiç mantığa dayanan bir şeyimiz yok bizim. Piyasa bir odaya benziyor. Duygularınla giriyorsun ama karanlıkta pat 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 sağa sola çarparak ilerliyorsun. Mantığınla girersen o ışıklar birden yanacak kafanda. Bundan emin olabilirsin. Beşinci tuzak: fiyatlara takılıp kalmak. Şimdi şöyle bir şey var. Bir hisse on lira diye ucuz değil. iki yüz üç yüz lira diye de pahalı değil mantık olarak. Çünkü fiyat sadece o hissenin etiketi. Önemli olan etiketin arkasındaki ürün. Mesela yüz liraya kötü bir hamburger mi yersin? Yoksa üç yüz liraya efsane bir steak mi yersin? Yani daha doğrusu et mi yersin diyeyim, yanlış anlaşılmasın. Hangisi pahalı sence?
Bence yemeğin kendisi belirler. Ucuza değil, ucuza olan değere bakmakta fayda var. Altıncı tuzak. Kısa vadeli düşünmek. En sık duyduğum şeylerden birisi. Bugün aldım, yarın ne... Yarın pardon. Ne zaman patlar? Kardeşim yatırım patlayacak bir şey değil. Bunu öncelikle anlayalım. Yatırım yavaş yavaş büyüyen bir ağaç gibi. Her ay su verirsin, gübre koyarsın. Sonra o gölgeye sen girersin ve yatırımların sana bakmaya başlar. Kısa vadede para kazanmak istiyorsan yatırım değil, kumar oynayacaksın veya piyangoya gireceksin. Kumar yanlış oldu burada, pardon. <laughs> Ve yedinci tuzağımız. Portföy değiştirmek. Sürekli portföy değiştirmek. Portföyü sürekli değiştiren yatırımcı hiçbir zaman şirkete zarar vermez. Birlikte büyüyemez. Birlikte kazandığını göremez. Şöyle bir şey var. Her ay farklı bir işte çalışıp niye terfi almadım diye düşünebilir misiniz? Mümkün değil. Ondan dolayı kazandıran şey şirket değil aslında. Kazandıran şey şirketlerle geçirdiğiniz zaman. Şimdi bugün anlattığım tuzakların çoğu görünmez tuzaklar ve büyük spot ışıklarıyla gelmiyorlar. Sessiz sakince geliyorlar ve sen fark etmiyorsun bu davranışlarını. Paranı ve psikolojini ele geçiriyorlar bunlar. Şimdi bu tuzakları tanıdığın anda artık piyasanın oyuncağı olmayacaksın. Oyunu kuranlardan biri sen olmayacaksın belki ama en azından yem olmayacaksın. Böyle düşünebilirsin. Dostum unutma, bilgi seni güçlendirir, farkındalık seni zenginleştirir. Bu serinin devamını istiyorsan ve videoyu daha çok paylaşılmasını istiyorsan beğen, yorumlara devam yaz ve bir sonraki bölümde görüşürüz. Herkese bol kazançlar.